Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bin parçalık puzleyi nasıl yapıldığını adım adım göstermeye çalışacağım. Yalnız bunu yapması bazen bir aya kadar sürebiliyor. Çünkü bin adet parça var ve hepsi burada gördüğünüz gibi birbirine benziyor. Öncelikli olaraktan köşe parçalarını hepsi bakın bu şekilde. Bir tarafı düzgün bir şekilde oluyor. Yani bunu ortalarda bu şekilde olanlar yok. Böyle ayırıp ondan sonra bunları bir tarafları düz olduğu için aynı renkleri birbirine denk getirip böyle birleştirmeyi sağlıyoruz. İlk önce kenarları oluşturmuş oluyoruz. Yalnız bunu daha önceden çözdüğüm için galiba toplarken nereye koyduğumuzu bilmiyoruz. Şimdi bütün parçaları yani tam dört köşe olaraktan böyle yapamadım. O yüzden şimdilik eksik parçaları belki de başka puzzle'ları da karıştırmış da olabilirim. Bunları toplama, önce bunları buradaki bulunan grupları toplayıp eğer eksik varsa belki de şurada poşetin içerisinde de geriye kalan parçalar var. Çünkü hepsini dökmeye kalktığın zaman hepsini dökmeye kalktığın zaman bütün masayı kaplıyorlar. Öncelikli olaraktan aynı gruptaki renkleri seçiyorum. Daha sonra bunları sıralandırma yapıyorum mesela. Aynı renklerde böyle dikine dikine diziyorum. Ve sonra şu kısımları gördüğünüz gibi dairesel, sivri burun şekilleri falan var bunların. Bakın iyicene dikkat ederseniz. Şimdi herhangi bir parça alıp mesela bunu alalım. Buna benzer mesela şurası var. Böyle gezdirip olmadısa diğerine, olmasa diğerine, sonra çevirip aynı bu şekilde yine gezdirmeye düş gezdirerek gezdirerek parçaları birleştiriyoruz. Şimdi bakalım adım adım sizleri takip edeceğim. Şimdi burada şimdi bunları erkekli dişili olaraktan ayırdım böyle. Bu şekilde. Şimdi erkekler bu tarafta, dişiler bu tarafta. Bunlar bu şekilde denk getirmeye çalışıyorum. Renkler aynı olmasına denk getiriyorum böyle. Ve de getirdiklerimi bu şekilde diziyorum. Bakın mesela bunlar denk gelenler. En azından hedef küçültmeye çalışıyorum yani. Çünkü bunların hepsi birbirine benziyor. Bakacak olursanız. Yani birleşme noktaları nerede birleşirse bunlara getirmeye çalışıyorum. Bazen denk geliyor bu şekilde. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle de gidiyorum.
Aynı renkte olan kısımlar birbiri birleşiyor. Mesela burası böyle denk gelebiliyor. Şimdi bu kalanları da denk getirmeye çalışacağım. Bunlar sanki birbirine benziyorlar. Halen de birbirine denk gelenler olabiliyor. Çoğusu olmuyor. Yani birbirine benzeyenler var böyle. Siyah renkli mesela. Ama birbirinin aynısı değil. Bir de mesela şu şekilde yarısı beyaz, yarısı siyah. Mesela onları denk getirmeye çalıştığım zaman tam burada beyaz bitmiş oluyor. Siyah başlamış oluyor. Bunlar da hiç belli olmuyor yani. Şimdi biraz daha devam edelim. Evet, şu andaki son halimiz bu. Çerçeveyi döndük. Sadece köşelerden. Şimdi aynı renkte olanları aynı yerlere toplamaya çalışıyorum. Genelde beyaz olanlar daha çabuk bulunuyor. Ya da hafif renkli olanlar. Bunlardan sadece bu kısımlarda olduğu için bu kısmı toparlayabildim. Bunlar da yarım ay olanlar. Bunlar da ayaklanmış oldu şu anda. Yani iki tane, iki tanesi bir tane olmuş oldu. Hepsinin karşılığı var. Bunlar da yine bulamadıklarım. Az önce köşeye dönerken bunları ortaya toplamak için dağıldı biraz. Yine bunları da bu şekilde ayıklamam gerekiyor. Burada yine ayrıca dizdim. Renklere göre yaklaşık olarak da ayıklayarak da tekrar devam edeceğim. Bunları da yine içerisine seçiyorum. Ayrıca tamamen siyah olanları ya da bu şekilde karışık renkli olanlar. Bunların hepsi neredeyse birbirine benziyor. Renk desen falan bulması çok zor oluyor. O yüzden onları en sona bırakıyorum. Yine devam. Üçüncü gün.
Son an beşinci gün. Bunlar birleştik. Yani neyin nereye olacağı hiç belli değil şu an halinde. Çerçevemiz aynı duruyor. Bu sehpalar iki taneydi. Şimdi teke düştüler. Yani azaldı. Son bir gelişim oldu. Şurada bulunan kısımları buraya ekledim. Buraya denk geldi. Ayrıca burasını da birleştirdik. Ve yavaş yavaş birleşmeye başladı. Artık bundan sonrası daha da hızlanacak. Şimdi burayı birleştirdik. Burası birleşti. Şurası ağız kısmı meydana gelmeye başladı. Boğazı. Burası gerdanlık kısım. Yine aynı şekilde toparlamaya çalışıyoruz. Bunlara hiç başlayamadım.
Ya beceremedim.
Sessiz.
Evet, bugün son güne geldik galiba. Neredeyse oldu. Bitmek üzere. Şu kısım kaldı. Orası siyah olduğu için hepsi birbirine benziyor. O yüzden yapması zor oluyor, sıkıntılı oluyor. Birkaç yer kaldı böyle. Yine devam. Sadece burası kaldı.
Beni işe alırsan söz veriyorum pişman olmayacaksın.
Evet.
Aa, çekemiyorum. Nur Çeliker ben. Dizi yüzünden seçtin yani öyle mi?
Evet. Artık son parçalara geldik. En son parçaları takıyoruz. Yaklaşık on on beş gündür yapıyorduk. Yaklaş. Evet. Bunlar başka yapbozdan kalmış. Eserimiz burada.
Bunu ne yapsak?
Başka yapbozlar yapmamızı istiyorsanız beğenin. Ne kadar çok beğeni gelirse yaparız. En az beş yüz tane beğeni istiyorum. Teşekkürler.
Gideceğim ben. Cam var.
Evet, sonunda tamamladık. Tam bin parça arkadaşlar. Tüm parçalar da birbirine benziyor. Kamerada daha da net bir şekilde belli oluyor. Hatta uzaklaştıkça daha da netleşiyor. Dediğim gibi beğeniler fazla gelirse bunun diğerini yapmayı düşünüyorum.
Canlanmadı köy.